Sen beni duman duman alev alev yaksan bile, sen beni dertten derde yerden yere vursan bile, ben sana boyun eğmem, af dilemem ölsem bile. Elinden geleni ardına koyma, ağlayan kalbimin ahını duyma. Sen beni duman duman alev alev yaksan bile, sen beni dertten derde yerden yere vursan bile, ben sana boyun eğmem, af dilemem ölsem bile. Elinden geleni ardına koyma, ağlayan kalbimin ahını duyma.